10. ve son hedefimiz, evet, bir Türk vatandaşını uzaya göndermek.
Kesinlikle bizim Alper Gezeravcı astronottur. Şu anda astronotluk mesleğini icra ediyor. Orada bizim adımıza deneyler yapıyor. Geç kaldık mı? Geç kaldık tabii ki. Sonuçta ilk insan 60 yıl önce uzaya çıkmış durumda ve biz de yeni yakaladık.
Hoş geldin, ayağın uğurlar getirsin. Bu sene hatta bu yüzyıl Türkiye'nin uzay çağı olsun diyelim. Ve sözü hiç uzatmadan soruya geçelim. Bu kadar ülke uzaya yatırım yapıyor, milyarlarca dolar hatta. Peki uzay neden bu kadar önemli?
Uzay evet çok önemli çünkü bir nevi prestij meselesi. Şimdi düşünün 1960'lar, 50'lerde, 60'larda Sovyetler Birliği ile Amerika arasında bir soğuk savaş vardı. Ve ülkeler birbirlerinin daha iyi olduklarını göstermeye çalışıyordu. Dünya iki bloka dönüşmüştü ve bir şekilde hangimiz daha güçlü, hangimiz daha güçlü değil diye bir şekilde kendilerini göstermeye çalışıyorlardı. Ve burada da bir nevi ulaşılamaz gibi gözüken en uç fikirler hedef haline geldi. Bunlardan birisi neydi işte? Uzay konusuydu. Ne oldu? Sovyetler Birliği ilk uydusunu uzaya gönderdi. Ondan sonra ilk insanı uzaya gönderdi. Ve özellikle ilk uydu uzaya gittikten sonra Amerika'da çok büyük bir travma oldu. Çünkü Amerika'nın üzerinden bir uydu geçiyor ve bizi mi gözetliyor, bizi mi izliyor diye millet bayağı heyecana kapıldı. Aslında hiçbir şey yapmıyordu. Sadece bip bip yapan bir araçtı. Ama insanlar bayağı heyecanlandı. Ondan hemen 3 ay sonra zaten Amerika gönderdi. Sonra evet hadi uyduyu gönderdik, insan gönderelim, insan gönderdiler derken ondan sonra da Amerika'da bize ne kaldı dediler. Ay'a insan göndermek. Onun için de ondan sonraki 10 yıl içerisinde de Ay'a insan göndermek üzere uğraştılar. Ve bir nevi prestij haline geldi. Amerika Ay'a insanı gönderdikten sonra Ay'dan bir tane fotoğraf çekti ve Sovyetler Birliği'ne gönderdi. Bak işte biz Ay'a indik veya biz daha iyiyiz diye şov yapma durumu oldu. Sovyetler Birliği de öncesinde o şovlarını yapmıştı. Kısacası ülkeler bir şekilde ulaşılamaz gibi gözüken şeyleri yaparak kendi ülkelerinin daha ileri, daha güçlü, daha işte bilime yatırım yapan bir ülke olduğunu göstermek için kullanıyorlar uzayı.
Peki ülkelerin uzay amacı ne? Yani bilim ve teknolojideki ilerleme mi yoksa oralarda koloni kurmak mı, üs kurmak mı? Tamam, dünyada güç ve rekabet ama uzaydaki amaç ne? Yoksa bir de uzay madenciliği dediğimiz bir şey mi var? Bunun ekonomik boyutu mu var? Buna da bir açıklık getirelim mi?
Tamam. <laughs> Onlar var. Ama şunu da söyleyelim. Şimdi uzaya her giden aracın aslında bir amacı olmuştur. Nasıl olmuştur? Örneğin Amerika ya da Sovyetler Birliği ya da Rusya ondan sonra ya bir şekilde örneğin Mars'a araç gönderiyorlar. İşte Mars'ın yani yerinin yapısını öğrenmeye çalışıyor. Jeolojik olarak öğrenmeye çalışıyor. Atmosferini öğrenmeye çalışıyor.
Örneğin Sovyetler Birliği ya da Ruslar sonradan Venüs'ü hedef aldılar, oraya araçlar gönderdiler. Ya bir şekilde aslında her biri birer bilimsel hedefle ortaya çıkıyor. Biz buraya gönderdik diye şovlarını yapabiliyorlar ama arkadan bilim insanları kazanıyor ya da bilim kazanmış oluyor. Çünkü biz Güneş sistemindeki o farklı yerlerdeki gezegenler ya da uydular hakkında çok daha fazla bilgi elde ediyoruz. İşin daha da güzel tarafı, ya bilgi elde ettiğimizi sanıyoruz ama bu sefer daha da çok sorular ortaya çıkıyor. Daha çok soru ortaya çıkınca ha diyoruz biz de yeni bir uzay misyonu yapalım. O zaman ondan sonra yeni bir uzay misyonu için böyle devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Böylelikle nesiller arası birçok yeni proje ortaya çıkmış oluyor ve o günün çocukları gelecekte daha fazla uzay projesinin olduğuna emin oluyorlar ve bu şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Hayatlarında böyle kariyerleri vermeye devam ediyorlar. Bunun ötesinde artık ticarileşmeye de başladı uzay. İnsanlar, şirketler bu işlerden para kazanmaya başladılar. Evet, asteroid madenciliği çok ciddi bir buzzword oldu şu anda. Her tarafta asteroid madenciliği konuşulmaya başlandı. Hatta işte bir tane asteroid bulundu, içerisinde bilmem ne trilyon, kentrilyon, artık sayısı belli olmayacak derecede paralar söylüyorlar. Bu kadar paralar kazanacaklarını söylüyorlar. Şu an itibariyle yok böyle şeyler. Eğer bir asteroidde o kadar çok maden varsa ve onu zaten dünyaya getirirsen zaten o iş <laughs> fazla olmuş olur, bedavaya gelmiş olur artık. O değerini kaybetmiş olur. Ama bundan sonra özellikle bu zamanda bu iş artık ticarileşmeye başlıyor. Evet, bir kenarda bilim yine hedefte ama bu işten para kazanacak insanlar ve şirketler ve ülkeler ortaya çıktı.
Biz de uzaya astronot gönderdik ama bunu eleştirenler de var. Astronot değil de uzay turisti gönderdik diyenler var. Peki uzay turisti ve astronotun farkı nedir? Buna bir açıklık getirelim.
<laughs> Yani kesinlikle yanlış bir eleştiri olduğunu düşünüyorum. Her ülke bir şekilde bir uzaya çıkmak, ilk kendi insanını göndermek istiyor. Evet. Bizim yaptığımız şey, biz burada aslında bir astronot programı oluşturduk. Astronot programı nedir? Uzaya gidersiniz, uzaya kendi insanınızı gönderirsiniz. Aynı şey gibi, devlet memuru gibi düşünün ya da şey gibi düşünün. Yurt dışına bir araştırmacınız vardır. Yurt dışında bir araştırma merkezinde araştırma yapması için onu devlet olarak gönderirsiniz. Doğal olarak devlet olarak gittiyse bunun masraflarını karşılarsınız. İşte yol masrafını, oradaki kalacak zamanın masrafını karşılarsınız ve orada o bilimsel araştırmasını yapar. İşi bittikten sonra işte makaleye dönüşür. Ondan sonra geri döner. Değil mi? Ya bunun <laughs> yurt dışı değil de gezegen dışı versiyonunu düşünmemiz lazım. Aslında hiçbir farkı yok. Biz şu anda devlet olarak bir insanımızı gezegenin dışına gönderiyoruz ve bizim yapmak istediğimiz bazı deneyleri bizim adımıza yapsın diye gönderiyoruz. Olay bu aslında. Ve oradaki doğal olarak yol masrafını karşılamamız gerekiyor. <laughs> Harcı karşılamamız gerekiyor. Orada kaldığı süredeki içerisindeki işte yatacak, yiyecek her şeyi karşılamamız gerekiyor. Aslında çok basit bir konsept. Ama sadece fiyatlar biraz dikkat çekti anladığımız kadarıyla. Ondan dolayı eleştiriler oldu. Kesinlikle bizim Alper Gezeravcı astronottur. Şu anda astronotluk mesleğini icra ediyor.
Orada bizim adımıza deneyler yapıyor. O deneyleri bitirdikten sonra bizim üniversitelerimizdeki hocalarımız bu deneylerden aldıkları sonuçları kullanarak makaleler yazacak.
Peki o deneyler tam olarak ne işe yarayacak? Yani makaleler yazılacak ama deneylerin günlük yaşantımıza katkısı ne olacak? Bunu merak ediyor insanlar. Bunu daha basitçe anlatmanı istiyorum ki herkes anlasın. Ayşe teyze de anlasın, annem de anlasın, herkes anlasın istiyorum.
Şöyle söyleyeyim, bir astronotun görevi zaten uzaya çıktıktan sonra deney yapmak. Astronotun görevi yukarı çıkayım, oradan aşağıya izleyeyim vesaire değil. Kesinlikle değil. Bütün astronotlar, uzaya giden bütün astronotlar bir şekilde uzay şartlarında dünyadaki işte üniversite hocalarımızın gönderdiği deneyleri yaparlar. Ne olursa olsun görevleri budur zaten. Kimisi işte günde bir deney yapar, kimisi günde 2, 3, 4 deney yapar ama bunların mesaisi bu şekilde. Ya mesai olarak da düşünün, devlet memuru olarak düşünün bu insanları. Doğal olarak orada bizim adımıza deneyler yapıyorlar. Örneğin şunu da söyleyelim, işte Uluslararası Uzay İstasyonu 1998 yılından beri uzayda ve 2000 yılından beri sürekli içerisinde astronotlar var. Ve her bir astronot oraya gitme amacı işte bizim Alper Gezeravcı'nın yaptığı gibi deneyler yapmak. Ve uzun zaman boyunca en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de işte örneğin gelecekte Mars'a gidilecek. Gelecekte belki ay yolculukları yapılacak ve ayda kalınacak. Orada daha uzun süreler kalınacak. Bu tür uzun yolculukları yapmadan önce Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bu deneylerin bir demosu yapılıyor. Çünkü hem yakında hem bir sorun olduğunda gidip alınabilecek durumda. Düşünsenize Mars'a gidecek astronotlar olacak gelecekte. Bu aylar sürecek bir yolculuk olacak. Mars'a gidecek bir araç orada bastığınızda çok hızlı bir şekilde gider. Onu orada bir sorun olduğunda geri döndürün. İşte ay şurada sorun oldu, işte ne bileyim oksijen tankında şöyle sorun oldu, işte yangın çıktı, şu oldu, bu oldu. Herhangi bir sorunu çözmeniz gerçekten çok da kolay değil. Hatta mümkün olmayabilir. Çok yüksek bir hızla Mars'a doğru gidiyor. Onu oradan durdurmanız, ondan sonra geri döndürelim falan mümkün değil. Döndürmek isteseniz bile yine zaten oradan devam edecek, oradan sonra geri dönecek. Yine aylar sürecek bir operasyondan bahsediyoruz. Onun için gelecekte karşımıza çıkacak uzayda insanla alakalı bütün problemleri elimizden geldiği kadar Uluslararası Uzay İstasyonu'nda çözelim ki elimizde gelecekteki sorunların çözümü hazır olsun diye düşünüyorum.
Mesela şeyde benim çok ilgimi çekmişti. Tuz Gölü'nden bir endemik bir bitki götürüp orada yetiştirecekti Alper Gezeravcı. Muhtemelen bunun sonuçlarını paylaşacaktır. Atıkları ayrıştırmak için kullanılacak Şinkara parvula bitkisi.
Ya sadece bu değil tabii ki. Uzayda artık rahatlıkla bitki yetiştiriliyor. Hatta geçenlerde bununla alakalı bir domates yetiştirilmiş. Domatesin birisini yetiştikten sonra torbanın içine koymuştu astronotun birisi. Sonra torba kaybolmuş. Bulamamışlar bu torba nerede falan diye. Bayağı yok oldu falan diye günler sonra bulunuyor. Yani uzayda çok ciddi derecede artık bitki yetiştirilecek bir pozisyon var. Topraksız bitki yetiştiriliyor orada. İşte bu gelecekteki koloniler, işte gelecekte orada uzayda yaşayacak ya da işte başka yerlerde yaşayacak insanlar için de bir bir yol açacak.
Şimdi bir eleştiri daha var. Az önce bahsettik işte ülkeler uzay yarışında diye. Türkiye elbette emperyalist bir ülke değil. Bilim ve teknoloji için bu yarışta Milli Uzay Programımızla birlikte uzay yarışına dahil oldu. Bir tarafta şöyle diyenler var, biz çok geç kaldık diyenler var. Bir tarafta da ne gerek vardı diyenler var. Sen tam olarak bu süreci nasıl yorumluyorsun?
Geç kaldık mı? Geç kaldık tabii ki. Sonuçta ilk insan 60 yıl önce uzaya çıkmış durumda ve biz de yeni yakaladık. Ama bugün yakalamazsak ne zaman yakalayacağız? Yani 5 sene sonra yakaladığımızda da zaten geç kaldık demeyecek miydik? Ya da 5 sene önce gitmiş olsa da geç kalmış diyecektik. Yani bir yerden başlanması gerekiyordu. O gün zaten dündü. Yani şu anda başlamış olduk ve bundan sonrası zaten önemli burada. Bundan sonrasının kalmaması gerekiyor. Örneğin Birleşik Arap Emirlikleri astronotunu uzaya gönderdi, ilk astronotunu uzaya gönderdi. Ondan sonra daha da uzun görevler yapacak astronot gönderdi. 185 gün uzayda kaldı bir astronot. Kısacası artık bilime katkıda bulunacak bir pozisyona gelecek bir programımızın olması gerekiyor. Daha uzun, daha fazla bilime katkıda bulunmamız gerekiyor. Yani onun için insanlı yolculuklar geç kalmış olabilir, hiç problem değil. Buradan yakaladık, buradan sonrasını devam ettirelim. Önemli olan bu.
NASA'nın Ay'da koloni kurma planları var. Apollo projesiyle zaten Ay'a çıkmıştı. Geçtiğimiz sene bir roketle fırlatıldı. Bundan sonra ne olacak bunu merak ediyorum.
Evet, Amerika Ay'a gittikten sonra 1973'te Ay'a astronotlarını gönderdi ve o iş bitti. Ve ondan sonra bir daha hiçbir zaman Ay'a astronot programı yetiştirilmedi, gönderilmesi üzerine bir hareketlenme olmadı. Sadece şu oluyordu, her yeni başkan döneminde hadi bu sefer yeniden Ay'a gidelim dendi ama bir türlü o bütçeler önlerine konduğunda ilerleyemedi. Projeler bir türlü ilerleyemedi. İşte geçenki başkan döneminde tamam dediler, artık biz yeniden Ay'a döneceğiz ama bu sefer Ay'da kalacağız diye bir mottoyla yola çıktılar. Neticede ne oldu? Yeni bir roket yapıldı. SLS diye, Space Launch System adında bir roket yapıldı. Bu roketin ilk testini geçen sene yaptılar. Roket şöyle bir olay. Roket ayın çevresinde, yani 3 fazla gidecek bu roket. Birinci fazı geçen sene gerçekleşti aynen dediğiniz gibi. Roket Ay'a gitti, insansız bir şekilde Ay'a gitti ve geri döndü. Dediler tamam, bu iş oluyor. Bir sonraki faz normalde bu senenin sonuna doğru yapılacaktı. Seneye ertelendi. Bu fazla da içerisinde astronot olan insanlar Ay'a kadar gidecek ve Ay'ın çevresinde dolanıp ama inmeden dünyaya geri döneceklerdi. Üçüncü fazla da o da 2026'ya artık ertelenmiş olacak. İşte az önceki 2025'e ertelendi. O da üçüncü fazla 2026'ya ertelendi ve bunda da Ay'a iniş yapacaklar. Artık 4 tane astronot Ay'ın Güney Kutbu'na iniş yapacak. Ve burada bundan sonra kurulacak olan araştırma istasyonunun artık temelleri burada atılmaya başlanacak. Kısacası bunun adı Artemis programı. Ve şu ana kadar birçok ülke bu Artemis programına imza attı. Benim ümidim Türkiye de bu Artemis programına imza atar ve bütün devletlerle beraber, çünkü tek başına Ay'a gitme şansınız çok yok yani, gerçekten çok pahalı, inanılmaz pahalı bir olay.
Ve bizim de bu Artemis programında en azından katkıda bulunacağımız işler çıkar, araştırma projeleri çıkar ve kendi bilim insanlarımız da bunun için yetişmeye başlarlar diye düşünüyorum.
Umarım. O zaman şu an için bu kadar bilimsellik yeter diyorum ve sorularımı biraz daha kişiselleştiriyorum. NASA'ya nasıl girilir? Mesela azim ve başarı yeterli mi yoksa yetenek de gerekli mi?
Evet, bunların yanına bir de şans ekliyorum. Şöyle söyleyelim, Amerika özellikle bazı teknolojilerde, özellikle roket tarzı teknolojilerin işte silah teknolojilerinde kullanabileceğinden dolayı yabancı vatandaşları almak istemiyor. Ama bilimle alakalı projeler ya da işte bilgisayar olabilir vesaire, bunlar da başka yabancı vatandaşları çok fazla dert etmiyor. Onun için özellikle benim alanım astrofizikti. Yani ben aslında yıldızların nasıl oluştuğunu araştıran bir bilim insanıyım. Ve bununla alakalı bir proje yazdım. Bu proje yaklaşık olarak birkaç ay süren bir sürecin sonunda işte kabul edildi. Kabul edildikten sonra da NASA'ya başlamış oldum.
Bir gün nasıl geçiyor mesela? Burada bir gününüz nasıl geçiyor? Hangi eğitimleri almak gerekiyor? Bunları da merak ediyorum.
NASA dediğimiz yer gerçekten çok büyük bir yer. Ben buraya küçük bir köy de diyebilirim. Hatta büyük bir köy de diyebilirim. Çünkü yani içerisinde en az 7, 8, 9 bin kişinin aynı anda bulunduğu bir yer burası. Ve dolayısıyla her alandan insan var. Özellikle mühendislik alanı çok fazla. Çünkü özellikle benim çalıştığım yer işte Jet Propulsion Lab, JPL. Burada Mars'a giden araçlar yapıldı. Bunun yanında Jüpiter'in uydusu Europa'ya giden araçlar yapılıyor. Yani bunun gibi ya da dünyanın çevresinde dolanan bazı işte dünyayı gözlemleyen ve dünyanın işte nemini, işte sıcaklığının değişimini bilimsel olarak ölçen bazı uydular da burada yapılıyor. Onun için bizim burada çok farklı alanlarda çalışan insanlar var. Bilim alanında da işte astrofizik ya da işte yer bilimleri ya da jeoloji ya da işte okyanus bilimcileri falan onlar da çalışıyorlar. Çok farklı bir yer, çok disiplinler arası bir yer ve benim de burada ilk etapta, ilk girdiğimde işte yıldızların nasıl oluştuğuyla alakalı çalışmalarım vardı. Ondan sonra iletişim bölümüne geçtim. Bizim iletişim bölümü Deep Space Network, DSN dediğimiz antenlerimiz var bizim. Devasa anten, 34 metre çapında antenlerimiz var. Bu antenlerle NASA'nın gönderdiği bütün uzay araçları ile iletişim kuruyoruz. Sadece bu bölüm bile yaklaşık 800 kişi. Yani çok büyük bir takımdan bahsediyoruz. Çok büyük bir organizasyondan bahsediyoruz. Ben burada büyük bir takımın bir parçası olarak işte 10 yıldır görev yaptım. Ondan sonra da artık Türkiye'ye kesin dönüş yapmış olduk.
Hemen oraya geleceğim ama X'te birisi şöyle sormuştu. Restoran var mı, ne yiyip ne içiyorsunuz diye sormuştu. Ben de şunu merak ediyorum. Restoran elbette vardır ama işte havacılık okulu gibi, işte özel harekat eğitimleri gibi fit olmak önemli mi ya da işte ne yiyip ne içtiğiniz <laughs> önemli mi?
Yok, onlar en azından biz robot hazırlayıp robot gönderdiğimiz için bizim için onlar önemli değildi. En azından sağlıklı olmak iyi bir şey, iyi bir şey. Özellikle spor yaptırmak için teşvikler vardı. Yani bu tür şeyler var zaten. Ama evet, Konuyu biliyorsanız, çalışmak istediğiniz konuyu biliyorsanız ve buna katkıda bulunacağınızı düşünüyorsanız elbette ki size de yer olabilir.
Peki Türkiye'ye nasıl dönmeye karar verdin? Bunda etkili olan şey neydi? Yani Alper Gezeravcı ya da ilk Türk astronotun uzaya çıkması diğer bir deyişle önemli oldu mu?
Bunlar zaten bir süreç içerisinde oluyor. Her şey bir süreç içerisinde oluyor. Türkiye'de de dünyada var olan uzay ekosistemin geliştirilmesinin Türkiye'de de yansımasını görüyoruz. Türkiye'de de uzay ilk olarak kamuda yapılıyordu. Artık Türkiye'de özel uzay şirketleri de kurulmaya başlandı. Dolayısıyla Türkiye'de de bu uzay ekosisteminin kurulması ve bunun büyümesini görmeye başladığımdan dolayı burada çalışacak ve yapacak çok şeylerin olduğunu gördüm. Ve son 2 senedir Türkiye'de bir özel uzay şirketiyle beraber sürekli git gel yaparak bir şekilde kendimi Türkiye'ye adapte etmeye başlamıştım. Ve bu beni 21 yıl sonra Türkiye'ye geri dönmek için de hem rahatlattı hem Türkiye'de yapacağım çok şeyin olduğunu düşündürttü. O nedenle dedim ben artık dönüyorum ve burada bayağı şey yapacağız diye düşünüyorum.
Peki tamamen dönme kararındaki kırılım noktası neydi? 2 yıl gelip gitmişsin mesela. Tamamen dönme kararı neydi?
Bu şey olmaz zaten. Yani bu bir anda evet kafayı kırdım de geri döneceğim ya da işte kafayı kırdım Türkiye'den ayrılacağım. Bunlar bazen hemen olmuyor. Bu hepsi bir süreç içerisinde gerçekleşiyor. Ben onu gerçekten tek bir nokta olarak düşünmüyorum. Hayatımda o süreci hep yaşadım. O sürecin içerisinde buna karar verdim diyeyim.
Devlet kurumlarından da teklif aldın mı peki?
Devlet kurumlarından ya elbette ki herkesle konuşuyoruz, herkesle görüşüyoruz. Zaten uzayla alakalı Türkiye'deki birçok kişi hem tanıyorum hem onlar beni tanıyor. Elbette ki bir şeyler oldukça elimden gelen her türlü katkıda bulunmayı isterim.
Soracak o kadar çok soru var ki ancak süremiz <laughs> bitiyor biliyorum. O zaman başka bir içerik için söz alalım ve burada noktalayalım.
Tabii ki her zaman. <laughs>
Seninle gerçekten gurur duyuyoruz. Ben inanıyorum ki Türkiye savunma sanayi alanında olduğu gibi uzay alanında da büyük atılımlar gerçekleştirecek ve sen de buna ön ayak olacak isimlerin başında geliyorsun. O yüzden teşekkür ediyorum. Özellikle kendi adıma ayrıca teşekkür ediyorum. İyi ki geldin, iyi ki umut verdin bizlere. Gerçekten bu yıl Türkiye'nin uzay yılı olsun. 100 yılda, bu yüzyılda Türkiye'nin uzay yüzyılı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz. Evet, sağ olun.
10. ve son hedefimiz. Evet, bir Türk vatandaşını uzaya göndermek.
Kesinlikle bizim Alper Gezeravcı astronottur. Şu anda astronotluk mesleğini icra ediyor. Orada bizim adımıza deneyler yapıyor. Geç kaldık mı? Geç kaldık tabii ki. Sonuçta ilk insan 60 yıl önce uzaya çıkmış durumda ve biz de yeni yakaladık.